Podyumda bugünden herkese merhabalar. Ben Barış Yıldırım. Bugün Tolga Özbenli ile beraber geçtiğimiz yarışı Japonya'yı konuşacağız. Merhaba Tolga.
Merhaba Yaşar, merhaba herkese. İyi akşamlar. Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Uzun bir aradan sonra geri dönmek güzel açıkçası. Gerek podyumda bugün olsun, gerek yarışma olsun.
Evet, neyse ki.
Ee, güzel bir dönüş yaptık maalesef. Oyunun bir azim, az, az- azimliğinden sonra mı denir? Yani gaddarlığından sonra diyelim.
Öyle, öyle diyebiliriz, evet. Ee, Japonya'dan bahsedelim biz yine. Yine vaktimiz kısıtlı her zaman olduğu gibi. Japonya'dan bahsedelim. Japonya'da Umut Kocayiğit yarışı kazandı. Gökhan Kera ikinci sıradaydı ve, e, sürpriz bir isim. Ertuğrul Başar yarışı üçüncü sırada tamamladı. Yedek olarak gelmişti yarışa ama çok başarılı bir yarış çıkardı ve yarışı üçüncü sırada tamamlamayı başardı. İstersen bir hızlıca özete geçelim. Biz de bir yarışı hatırlamış olalım. Sonrasında da zaten galiba bir tane şikayet var. Onu da inceleyip hızlıca, hızlıca sıralama seansına geçeriz.
Evet, sadece bir tane şikayet var.
Özetteyiz.
thirty seconds left in the session.
Ve şimdi kırmızı ışıkların sönmesini bekliyoruz artık. Ön tarafta Umut Kocayiğit'le beraber startı aldık. Umut Kocayiğit biraz yavaş kalktı. Gökhan Keray yanında hemen hızlı bir şekilde yanına geldi. Arka tarafta da Orhun yaklaştı. Hakan Ottaş, o da dördüncü sıradaki yerini korudu. İlk sırayı Gökhan Keray ilk virajla beraber Umut Kocayiğit'ten almış oldu. Umut Kocayiğit çok kötü start aldı. Ve ilk virajla beraber Gökhan Keray Mercedes'i ilk sıraya taşıdı. Fatih Zengin bir sıra kaybetti. O da Mustafa Özdemir'e geçildi. Mustafa Özdemir sıralama seansında gerçekten çok güzel bir başarı elde etmişti. Bugün de yarışta startla beraber bir sıra kazanarak iyi bir yer elde etti. Arka tarafta bir spin var. Evet, Berkan Özkan. Berkan Özkan yarışa son saniye yetişti zaten. Ve geldiğinde de böyle şanssız bir şekilde başlamış oldu. Ön tarafta tamamen bir kırık kanat var. O kime ait ona da bakmaya çalışıyorum. Evet, Ertuğrul Başar. Ertuğrul Başar ve Miraç Ertuğrul da aynı şekilde. İkisinde de tamamen kanat yok. Berkan Özkan da yolda tutunmaya çalışıyor.
Ve Hakan Ottaş bir kez daha spin atmış durumda. Hakan bugün yani bir Hakan bir Berkan, ikisi de yolda tutunmakta çok zorlanıyorlar. Ön tarafta da Umut Kocayiğit çok yakın. Önce buraya dönelim. Birincilik mücadelesi daha iyi çünkü. Şimdi bu ikili yan yana geldi. Lastik lastiğe bir temas var. Ve Umut Kocayiğit şimdi sırasını korumaya çalışıyor. Çok kötü bir konumda kaldı. Gökhan Keray biraz sıkıştırdı. Şimdi D R S ile Orhun Albayrak gelecek. İçeriye doğru geldi bu arada. Pitten çıkan bir isim var. Miraç Ertuğrul, o da biraz gaz kesti ama şimdi Orhun Albayrak içeride tutunmaya çalışıyor. Umut Kocayiğit dışarıda kaldı ve Orhun'un önünde. Mehmet Ali Erdinç, Yiğit ve Olcan. İşte şimdi burası biraz karışabilir. Mehmet Ali içeri doğru yöneldi. Ve Mustafa Özdemir güzel de bir açı bulmaya çalışıyorum. Hiç güzel bir açı vermedi oyun ve Mus- Mehmet Ali. Mehmet Ali Akyüz dışarı doğru uçtu. Bu sırada arka tarafta da Ömer Baran İpek. E şimdi aracını göreceğiz Mehmet Ali Akyüz'ün ve güvenlik aracı. Biz yine bu dörtlüye dönelim. Erdinç Yurtsever çok sert geldi Yiğit Akyüz'e karşı ve geçişi yaptı ama dışarı doğru açıldı. Yiğit Akyüz de içeriden geldi. Şimdi yan yana devam ediyorlar. Hakan Ottaş'tan izleyelim. Bir ufak temas da oldu bu ikili arasında. Geçtiğimiz yarışta da Yiğit Akyüz ve Erdinç Yurtsever arasında bir sürtüşme yaşanmıştı. Bu yarışta da devam ediyor sanırım. Olcan Terzi belki şimdi bir geçiş imkanı bulabilir. Şimdi içeri doğru yöneldi. Ve Yiğit Akyüz'ü geride bıraktı Olcan Terzi. Ve Yiğit Akyüz. Yiğit Akyüz spin attı. Arka tarafta Fatih Saçak. Fatih Emre Saçak da ona çarptı ve kanat kırmış oldu. Ve bir sarı bayrak var. Gökhan Keray. Gökhan Keray spinden sonra piste dönmeye çalışıyor. Ve çok fazla sıra kaybetti. altıncı sırada piste geri döndü. Orhan da şimdi geçti ve yedinci sıraya kadar gerilemiş oldu Gökhan Keray. İkincilik için mücadele vermeye devam edecek. Tabii daha yarışın yani ortasındayız. Hiçbir şey belli değil. Bu arada Erdinç Yurtsever içeriden geldi. Mustafa Özdemir dışarıya açıldı ve Erdinç Yurtsever sonunda ikinciliği aldı Mustafa Özdemir'den. Ee, çok da hızlı çıktı. Daha viraj çıkışında yanına geldi Erdinç Yurtsever'in ve bir önceki tur kolay bir geçiş olacak demiştik ama bir tur gecikmeli de olsa kolay bir geçiş oldu Gökhan Keray için.
Evet, Umut bu sezon aslında bir üçüncülükle başladı. Amerika'da üçüncülük almıştı. Sonra İtalya ve Hollanda'da gerçekten kötü bir performans vardı Umut'ta ve iki yarışta da beşincilik aldı. Artık umutları kesmişti, <laughs> ümidi kesmişti. En son konuştuğumuzda hatta şey demişti, yani artık birinciliği unuttum ben, birinciliği geçtim, ikincilik için mücadele edeceğim demişti. Ama sonra Abu Dhabi'de bir birincilik aldı. Gökhan Keray'ı geçti. Gökhan Keray'ın üç yarışlık serisini kırmış oldu. Ardından şimdi de Japonya'da on bir buçuk saniyelik farkla geliyor Umut Kocayiğit. Ve şimdiden sağ sol yapmaya başladı. Japonya'da da artık bir kırk iki puan daha almak istiyor. Abu Dhabi'de de aynı şekilde kırk iki puan almıştı. Hem birinci olup hem de en hızlı turu almıştı ve şimdi burada da Japonya'da da hem ilk sırada kırk, kırk puan aldı hem de artı iki puan en hızlı turdan aldı. Ve kırk iki puanla ilk sırada Japonya'yı da kapatmış oldu Umut Kocayiğit. Evet, Umut'un galibiyetini de bir kez daha izlemiş olduk. Gerçekten yani yarışa ilk sıradan başladı aslında ama ilk virajda bir e, sıra kaybetti Gökhan'la mücadelesinde. Hatta orayı da şimdi ekrana getirebilirsem şöyle bir kez daha izlemiş oluruz. Biraz yavaş kalktı. Zaten Gökhan burada da belli oluyor yani daha erken kalktı. Hemen yanına geldi. Arka tarafta Orhun gelmeye çalıştı. O yetişemedi ikiliye ama ilk virajla beraber Gökhan çok güzel geçti ama Gökhan sonrasında işte e, yetişemedi bir şekilde Umut'a ve sonra da spinden sonra zaten e, bir daha da yetişme şansı kalmadı. Umut için rahat bir birincilik oldu. Ve puan durumuna da bir bakalım. E, puan durumuna da baktığımızda Gökhan Keray yüz seksen sekiz puanla hala ilk sırada. Zaten üç tane yarış birinciliği, iki tane de yarış ikinciliği var. Oldukça başarılı konumda. Ve Umut Kocayiğit de son iki yarışı en hızlı turla beraber aldığı için artık Gökhan Keray'a yaklaşmaya başladı. Arkalarında Hakan Ottaş, Fatih Zengin, Orhun Albayrak e, üçlüsü var. Fakat e, bayağı bir puan farkı var. Özellikle Fatih Zengin, Umut Kocayiğit arasında elli yedi puanlık bir fark var. Yani yetişmeleri pek kolay gözükmüyor.
E, bir de Tolga Kaan Özbenli'ye de bakalım. O da yedinci sırada elli beş puanla. E, ne olacak? Nasıl gidecek bu?
Yani beni geri düşürenler aslında Hollanda ve Abu Dhabi oldu yani. İki tane yarış, iki tane D N F. Hiç, hiç düşünmediğim yani ve hiç de daha öncesi görülmemiş bir olay yani. Ben herhalde benim startlarıma baksan atıyorum altmış beş yarışta start almışımdır, altmış dördünü bitirmişimdir. Hani yarış dışı kalmakla ben bağdaştırılamazken iki yarış üst üste yarış kalmak çok garip bir olaydı benim için. Özellikle Hollanda'da hiç beklemiyordum yarış dışı kalmayı. Ee, üstüne de Abu Dhabi'de yaşadığım sıkıntılar yüzünden zaten ben yarıştan çekildim. Ee, ne kadar gerekliliği tartışılır. Ee, ben biraz kopmuş oldum galiba ama işin güzeli Barış abi, belki seni bir nebze mutlu eder. Önümüzdeki hafta dönüyorum.
Hmm, güzel.
Ee, ön-, önümüzdeki hafta döndüğüm için Meksika, Çin, Avustralya ve Brezilya'dan hadi bir tanesinde sana bir galibiyet sözü vereyim. Bir tanesinde beni göreceksindir dediğim.
Sen Çin'i seviyordun galiba.
Çin ve Brezilya'yı çok severim, evet.
Yani Çin'de belki bir galibiyet görebiliriz senden.
Evet, Ç-, yani Çin en olası duruyor ama Brezilya'yı da severim. Ya bu şey gibi, e, hani mesela bugünkü yani geçtiğimiz haftaki yarış için baktığımızda yani Japonya dediğinde benim aklıma gelen ilk kişi Umut yani gerçekten. Hani Umut ve Japonya birleşmiş şeyler artık benim gözümde. Hani ben Gökhan startta geçtiğinde de hani yarışı izliyordum. Gökhan'ın asla birinciliğe tutunabileceğini düşünmüyordum zaten ki Umut zaten gerçekten çok hızlı olduğunu gayet gösterdi yani yarış esnasında da. Ee, hani Gökhan'ı belki de spin atmaya kadar zorlatabilecek bir pilot olduğunu gösterdi Japonya'da. Ee, bir startı vahimdi maalesef ama kurtardı kendini. İki yarış üst üste dediğin gibi. Gökhan'ın Abu Dhabi'de, e, ben agresif yarışmaya başlayacağım cümlesinden sonra hiçbir şey Gökhan'ın uğruna gitmedi açıkçası.
Evet, gerçekten öyle. Yani biraz sıkıntı yaşıyor Gökhan. Ya tabii yani Japonya'da hakikaten dediğin gibi Umut'un çok hızlı olduğu bir yer. O yüzden de biraz şansı düşüktü aslında Gökhan'ın. E, Umut da şanslıydı ve bu şansı da iyi değerlendirdi. E, puanı da iyice kapatmış oldu. E, hızlıca şikayete geçelim. Zaten bir tane var, o yüzden şikayete diyorum.
Evet. Ee, yirmi, iki bin yüz kırk olması lazım. Ee, Mustafa, e, şikayet ediyor. Oyun cezasını şikayet ediyor burada.
Evet, şimdi geldi.
Direkt söyleyeyim. Burada üç tane uyarı aldığını dile getiriyor. Race Director'ı da var aslında. Bir turda üç uyarı, üç uyarı aldığı gözüküyor. Ee, buradaki sıkıntı yani öncelikle direkt söyleyeyim, hani talebi aslında reddedildi demeyeyim ama kararsız bırakıldı ama reddedildi gibi düşün izliyorsa kendisi.
Evet.
E, sebebi şu.
Kararsızsa reddedilmiştir yani.
Yani evet reddedildi ama hani e, şeye açık diyelim.
Öyle düşün.
E, karar değişmeye açık. Çünkü şöyle bir durum var. E, buradan da hani izleyenler bu tarz şikayette bulunacaklarının aklında bulunsun. Bir turda üç uyarı yediğinizi, yani daha doğrusu bir virajda üç uyarı yediğinizi iddia ediyorsanız e, hakemlerin bütün turu görmesi gerekiyor. Çünkü Mustafa'nın videosundan belki son virajda uyarı yedi, belki ilk virajda ekstra uyarı yedi. Bunu saptanamadığı için gerçekten bir olayda mı üç uyarı yediği saptanamıyor.
Hmm. Evet, çok mantıklı.
E, talep bu yüzden reddedildi. E, Mustafa burada izliyordur büyük ihtimalle. Kendisine söyleyelim. Eğer e, hani itiraz süresince diyelim hani yarın yarış bugün yarıştan sonra bana tüm e, o turu atarsa ben de hakemlere iletirim. E, karar değişebilir ya da duruma göre değişmeyebilir tekrar. Buradan dile getirelim bunu.
Evet, ben, yani mantıklı. Ben de ilk baktığımda düşünememiştim ama hakemler doğru bir karar vermiş yani bu şekilde düşününce. O yüzden e, videonun devamı gelirse zaten eğer hakikaten orada üç tane uyarı aldıysa zaten ceza silinecektir.
Ama şuna gelelim. Bana kalırsa silinmemeli. <laughs>
Ha sen burada sürücü ama s- ya orada e, yani uyarılık bir şey yok. Öyle bir söyleyeyim ben. Yani hani e, dikkat dağınıklığından viraj kesmek değil bu yani.
Ya evet, uyarılık bir şey yok da orada pist dışını
Bu dikkat dağınıklığından dışarı çıkmak bu. O yüzden yani şey böyle, oyuna şey demiş gibi oluyoruz böyle. Yani e, dikkatini dağıttığı için uyarı verdi falan <laughs> demiş oluyoruz böyle. O da çok mantıklı değil yani.
ya olabilir ama yani sonuçta belki de bu dikkat dağınıkları, dikkat dağınıklıkları belki de kazalara sebep oluyor. O yüzden hani biraz daha dikkatli olunması konusunda en azından bir de uyarı olunsun yani. Çok gerçekten yapılmayacak olay çünkü şu düzlükte dışarı çıkmak neredeyse yani. Bunu tanımıyorum.
Evet. Bu arada Aykut geldi. Aykut da e, oyunun bendeki bug'ına ne yapacağız diyor. O da e, gerçekten düz yolda aracı duruyor. E, Start finish düzlüğünde. Normal yarışın işte kaçıncı tur olduğunu hatırlamıyorum ama otuz beş kırkıncı turlarda artık tam net hatırlamıyorum ama son turlara yakın turlarda.
Tak, tak diye sıfır, tak diye full devir boşa alıyor değil mi arabayı?
Direkt duruyor araba yolun ortasında. Sıfırdan başlıyor. <laughs> Yeniden start alıyor yani. Öyle bir değişik bir durum.
Evet.
O da oyunun bendeki bug'ını ne yapacağız demiş ama yapacak hiçbir şey yok yani Aykut. Ne yazık ki. Codemasters'a mail atabilirsin. <laughs> Yani başka bir şey yapamıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Maalesef.
Evet, şikayetler bu kadardı. Şikayet bu kadardı.
Şikayetler değil, şikayet bu kadardı.
Evet, şikayet bu kadardı. Yani çok zaten yani aşırı olaylı geçmedi. Gerçi şeyler, e, spinler falan var. Biraz da aslında e, şikayet edilebilir şeyler vardı ama belki de pilotlarımız da biraz daha bilinçlenmiştir. Mesela işte e, Fatih Emre'nin yaşadığı bir olay var. Önünde spin atan bir araca çarpıyor. İşte
Ben onun neden şikayet edilmediğini de anlamadım mesela. Çünkü ben olsam şikayet ederdim onu.
e, hangi açıdan?
Ya ben Yiğit olsam spin atmışım. Ben spin attıktan üç saniye sonra bana çarpan birisi var. Niye bana çarpıyor hala tarzında bir şeyle yani önlenebilecek kazayı önlememekten kaza, şey atardım.
Ha, olabilir.
E, şikayet talebi açardım herhalde.
Olabilir. Yani olabilir. Ona bir şey diyemiyorum. Ama yani çok fazla olay yok nedense. Bilmiyorum. Aslında yarış dışı kalan isimler de vardı. İşte ilk turda Ertuğrul'un kazası vardı. Daha doğrusu Ertuğrul, işte Berkan ve Miraç'ın dahil olduğu bizim tam net göremediğimiz. Ama Miraç ve Ertuğrul'un kanadı komple kırılmıştı. Yani onlarla ilgili falan bir şeyler daha çıkabilirdi belki. Ama çıkmadı. Belki de yani hakem kurulu yarışı tekrar izleyip yani yirmi saniye olası cezalarda e, cezada çıkartabilir diye söylemiş olalım.
Tabii olabilir.
Yani o olabilir, öyle söyleyelim. Ve e, yani şöyle bir puan tablosuna tekrar bakalım, sonra da yayını kapatalım. Artık sıralamaya geçelim. Puan tablosunda bir, bir de e, takımlara da bakalım. E, pilotlara baktık. Mercedes takımlarda biraz daha farkı açmış durumda. iki yüz elli dört puanda e, Orhun ve Gökhan gerçekten e, iyi bu fark açmış durumdalar. E, Red Bull yaklaşmaya çalışıyor ama şöyle baktığımız zaman son iki yarış kırk iki puan kırk iki puan. Japonya ve Abu Dhabi. Yani Red Bull'un bir pilotu kırk iki puan kırk iki puan alırken diğer pilotu Kaan Muslu e, D N F olmuş burada. Burada da puanı nedense takımlara işlenmemiş galiba. Ben mi yanlış görüyorum acaba? Yok, evet, takımlara işlenmemiş. Yedek gel-, yedek mi gelmişti? Yedek gelmişti galiba.
Evet, yedek mi?
E, Kaan'ın.
Ama yedek gelse de takımların işlenmesi gerekiyor.
Evet, takımlara işlenmesi gerekiyor. Burada bir hata olmuş olabilir. Buna tekrar, e, bakılır, muhtemelen işlenecektir o da. Kaan Muslu'nun biraz daha etkili olması lazım. Yani Kaan Muslu bugün, e, pistte olacak zaten sıralama seansında ve biraz daha etkili olmasını bekliyorum ben de. Ve üçüncü takıma geçtiğimizde de Aston Martin var. Tolga Özbenli ve Fatih Zengin'in takımı.
Fatih'im. Fatih'im tek başına taşıyor.
Evet, Fatih Zengin'in takımı diyebiliriz orası için de. Çünkü Tolga Özbenli'nin, e, aslında tabii öyle demeyelim. Yani ilk yarış dördüncülük, ikinci yarış ikincilik, sonra iki D N F var. Sonra da aslında yedeklerde de şanslı. E, Ertuğrul'un geç, geçtiğimiz yarış üçüncü olması, e, bayağı iyi bir şey oldu Aston Martin için. Onlar da güzel puan toplamış oldular. Evet, o da işlenmemiş durumda bu arada. O da beş puan olarak gözüküyor. Takımlarda bir sıkıntı var galiba. Onu toparlarız, e, yayından sonra. Haftaya daha net bir tablo göstermiş oluruz. E, yani takımlarda da durum bu şekilde. İlk üç Mercedes, Red Bull ve Aston Martin şeklinde sıralanmış durumda. E, birazdan sıralama seansında olacağız. E, Japonya'yı da bu şekilde kapatmış ol-, olduk. Imola'da sıralama turlarında o zaman birazdan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.